Berber Sports kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ferdi Kadıoğlu Brighton ile anlaştı. Biz de Ferdi Kadıoğlu ile alakalı bir video hazırlamak istedik. on dört Ağustos iki bin on sekizde Hollanda'nın Nijmegen takımından bir nokta kırk milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye transfer olan Ferdi Kadıoğlu'nun futbol yolculuğu adeta bir rüyadan farksız. İlk adımlarını Fenerbahçe'nin U yirmi bir takımında atarken kimse bu genç yeteneğin nedenle büyük bir potansiyel taşıdığını tahmin bile edemezdi. Fenerbahçe A takımına adım attığı yirmi Aralık iki bin on sekiz tarihli Türkiye Kupası maçında Mehmet Ekici'nin yerine oyuna dahil olması onun büyük bir hikayenin ilk satırlarını yazdığını gösteriyordu. Her yeni maç Ferdi için bir öğrenme ve gelişim fırsatına dönüştü. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun başında takımın başına Ersun Yanal'ın gelmesiyle birlikte Ferdi'nin yükselişi hız kazandı. on dokuz Ağustos iki bin on dokuzda Gazişehir ile oynanan maçta Vitor Moses'ın sakatlığı sonrası oyuna girip seksen sekizinci dakikada attığı gol onun Fenerbahçe formasıyla ilk golüydü ve bu gol Ferdi'nin futbol kariyerindeki ilk önemli dönüm noktasıydı. Sadece gol atmakla kalmayıp yirmi dört Ağustos iki bin on dokuzda İstanbul Başakşehir ile oynanan maçta yaptığı asistle de adından söz ettirdi. Maçın son dakikalarında Nebil Dirar'a yaptığı asist Ferdi'nin yeteneğini ve oyuna olan katkısını gözler önüne serdi. Zamanla Ferdi Kadıoğlu'nun performansı dikkat çekmeye başladı. yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide Slavia Prag ile oynanan UEFA Konferans Ligi maçında yaşadığı sakatlık onun güçlü karakterini ve mücadelesini sınadı. Ama o yaşadığı zorluklara rağmen Fenerbahçe'ye olan bağlılığını ve özverisini hiç kaybetmedi. Vitor Pereira döneminde savunma yönünü geliştirip kanat bek pozisyonunda görev alarak takımına büyük katkılar sağladı. Fenerbahçe'nin ikinci sırada tamamladığı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Ferdi'nin performansı hem ligde hem de Avrupa'da takımının başarısına önemli bir katkı sağladı. otuz sekiz maçta üç gol ve üç asistle sahada sadece savunma değil hücum katkısıyla da adından söz ettirdi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Portekizli teknik adam Jorge Jesus ile anlaşan Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu'nun kaptanlık rolü onun liderlik vasıflarını ve takım içindeki önemini bir kez daha ortaya koydu. Jorge Jesus'un güvenini kazanmak, sıklıkla güvenini kazanarak sıklıkla forma giyen Ferdi, Kayseri, Kayserispor'a attığı uzaktan şık golle taraftarın gönlüne taht kurdu. Ferdi Kadıoğlu'nun hikayesi sadece bir futbolcunun başarı öyküsü değil, azim, kararlılık ve tutkunun öyküsüdür. Sahada gösterdiği performans ve ortaya koyduğu özveri onun Fenerbahçe'nin geleceği için ne denli değerli bir parça olduğunu gösteriyordu. Her anı, her golü ve her asisti bu büyük futbol yolculuğunun bir parçası olarak hafızalara kazındı.
Ve artık ayrılık vakti. Ferdi Brighton'da. Ferdi Kadıoğlu sadece bir futbolcu değil, Fenerbahçe'nin kalbinde ve büyük bir ailenin parçası olarak her zaman özel bir yere sahip olacak. Umarım her şey gönlünce olur Ferdi. Yolun açık olsun. Bizi dinleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşmak üzere.